Piyasada en çok gördüğümüz otomobillerden bir tanesi. Chery Tiggo sekiz Pro, bunların Pro Max'leri falan da çıktı. Yeni iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte. Ee, benzinli iki, yirmi yedi binde bir altı turbo G D I, yani bir zamanlar Hyundai'nin motorunu falan kullanıyor diyorlardı bu araba için. Ama galiba kendi bünyesinde bir motor tercih etmiş. Yani bir altı turbo G D I yüz seksen üç beygir, Hyundai'de de yüz yetmiş yedi beygir ve yüz seksen iki beygir seçenekleri var. Bu araçta da yüz seksen üç beygir olarak gelmiş. Ee, yani bu araçla ilgili çok söylenecek fazla şey var. Özellikleri olsun, yani Çinli bir otomobil firmasına ait olduğu için, e, bunlar özelliklerden kaçmıyorlar açıkçası. Arabayı dolduruyorlar ama yani bu araç hakkında da ben şikayetler çok, yani çürümeler olsun, onun haricinde arka stoplarda yani su alması veya solma olsun, yani döşemelerde yıpranma olsun, bazı şeyler duydum. Yani bu araçtan hakkında, e, bilgisi olan var mı, kullanan var mı yine? E, tecrübelerini de yorumlarda belirsin lütfen. Yani güzel araba, ben beğeniyorum yani ama hani bir bu fiyatlara, e, bir C S U V mi bu mu tercih edilebilir dese ben bir piyasa arabası ve Kuga veya Tucson tercih ederim açıkçası. Yani alsatı birazcık daha kolay artık şu anda. Chery'nin son, e, iki yıldır piyasa arabası oldu. E, yani siz de yine yorumlarınızı belirtin lütfen. Yani bir milyon beş yüze bu araba değişensiz boyasız yirmi üç binde bir, hala garantisi devam ediyordur büyük ihtimalle. Serviste yapıldıysa her şeyi. yirmi yedi bin kilometrede ikinci bakımı gelmiştir büyük ihtimalle. Bu araç tercih edilebilir, hatasız boyasız bir milyon beş yüzde orta hali bir, yani C'den büyük biraz, C S U V'den biraz daha büyük bunlar. Yani Omoda beş de C S U V kadar büyük değil. Bu da C'lerden biraz daha büyük. Yani bu birazcık arada kalmış. Yani yine siz de yorumlarınızı belirtin.